Merhaba çocuklar. Bugün size cevizlerle geldim. Ama bu kadar ceviz bence bana fazla. O yüzden ne yapalım? Biz bu cevizi üç kişi paylaşalım. Hazır mıyız? Kendime koydum, arkadaşıma, diğer arkadaşıma. Kendime, arkadaşıma, diğer arkadaşıma. Kendime, arkadaşıma, diğer arkadaşıma. Kendime, arkadaşıma, diğer arkadaşıma. Aa, bir tane kaldı. Bunu da kendime mi koysam acaba? Hayır değil mi? O zaman eşit şekilde paylaşmış olmuyorum. Gördüğünüz gibi elimizdeki cevizleri ne yaptık? üç kişiyiz ve üç kişiye eşit şekilde paylaştırdık. Çocuklar, anladığınız üzere ne yapıyoruz? Bölme işlemine giriş yapıyoruz. Bölme işlemi aslında hayatımızda var olan bir işlem. Sabah ekmeği paylaşırken veya arkadaşımızla çikolatayı paylaşırken hayatımızın her, her alanında bölme işlemi var. Şimdi bu yaptığımız bölmeyi sayılara dökelim. Elimizde ne kadar cevizimiz var? dört, sekiz, on iki, bir de burada on üç tane bölünen cevizimiz var. Bölünen, toplamdaki bütün cevizimize bölünen diyoruz. on üç taneyi kaç kişi paylaştık? üç kişi. Kaç kişiye böldük bu on üç cevizi? üç kişiye böldük. Demek ki bunun adı ne? Bölen. Her birimize ne kadar düştü? Dörder tane, payımıza dörder tane düştü. Bölüm. Ve yaptıktan sonra dörder tane paylaştırdıktan sonra üç kere dört, on iki ve geriye ne kadar kalmış? Bir tane kalmış. Burada niye çıkarma işlemi yapıyoruz? Çünkü on iki taneyi dağıttıktan sonra on üç cevizden kaç tane kaldığını bulmak için burada çıkarma işlemi yapıyoruz. Şimdi cevizler dışında ne yapalım? Bu arkadaşlar şeker yemek istiyorlarmış. Elimizde şekerlerimiz var. Bakın iki, dört, altı, sekiz ve dokuz tane şekerimiz var. Ne yapalım? Bu arkadaşlara tek tek paylaştıralım. Eşit şekilde paylaştırmaya özen gösteriyoruz. Bir bu arkadaşa, sana ve sana. Bir sana, bir sana, bir sana. Bir sana, bir sana ve bir sana. Bakın elimizde şeker kaldı mı? Kalmadı. Elimizde ne kadar şeker var? dokuz tane şeker var. Bölünen, bölünen nesne ne? Şekerler. dokuz tane şeker. Kaç kişi paylaşıyor bunu? üç kişi paylaşıyor. Buna ne diyoruz? Bölen kişiler. Bölenler üç kişiler. Ve paylaştırdıktan sonra her birine kaçar tane düştü? Üçer tane düştü. üç kere üç, dokuz ve dokuzdan dokuzu çıkardığımızda sıfır şekerimiz kalıyor. Demek ki elimizdeki şekerler tam olarak eşit şekilde dağıldı.
Çocuklar bunun doğru mu yanlış mı yaptığımızı anlamak için sağlamasını da yapabiliriz. Sağlama nedir? Bölenle bölümü çarparım ve kalanı toplarım. Bakın burada yaptım. üç kere üç dokuz. Kalanımız sıfır olduğu için etkisi yok ama yine de siz görün diye topladım. dokuz sıfırdan dokuz. Bakın ilk sayıyı elde ettim. Sağlamada ilk sayıyı elde ettiysem demek ki bölme işlemini doğru yapmışım demektir. Evet çocuklar, şimdi artık bölme işlemine girişimizi yapalım. Cevizlerimizi kaldırabiliriz. Bölme işlemine giriş yaparken biz bunu anladık. Şunu anladık ki biraz önce cevizleri ne yaptım? Grupladım. Aynı zamanda eşit şekilde paylaştırdım. Arkadaşlarım arasında ne yaptım? Dağıttım. İleride problem çözerken de bu kelimeler size oldukça yardımcı olacaktır. Bir problemin içerisinde grupluyoruz veya paylaştırıyoruz veya dağıtıyoruz, eşit şekilde paylaştırıyoruz gibi kelimeler gördüğünüzde kesinlikle yolumuz bölme işlemi olmalı. Aklımızda kalması için bu terimlerin, bölünen, bölen, bölüm ve kalan terimlerinin aklımızda kalması için size bir görsel hazırladım. Bakın karpuzumuz, bölünen şeyimiz ne? Nesnemiz, bölünen nesnemiz ne? Karpuz. Neyle bölüyoruz? Bölenimiz ne? Bıçak. Ve payımıza düşen bölümümüz ne? Bir dilim karpuz. Ve kalanımız ne? Kabuk. Bu şekilde bölme işleminin terimlerini aklınızda tutabilirsiniz. Bu terimler çok önemli. Çünkü işlem vermeden sayıları verip sizin yerleştirmenizi de isteyebilir sorular. İsterseniz basit şekilde bölme işlemlerini yapmaya başlayalım. Zaten çarpım tablosunu bildiğiniz için bunda hiç zorlanmayacaksınız. Bakın altı tane yine şekerimiz var. Bölünen sayımız altı. İki kişiye bölmemizi istiyor. Kaçar tane düşer? Bunu şöyle de düşünebiliriz. iki ile neyi çarparsam, hatırlıyorsanız burada bir çarpma işlemimiz var. iki ile neyi çarparsam altı eder. Böyle de düşünebilirsiniz. Veya ikişer ikişer ritmik de sayabilirsiniz. iki, dört, altı. Bakın altının içinde iki kaç taneymiş? üç taneymiş. Veya nasıl düşünüyorduk? iki ile neyi çarparsam altı eder? iki ile üçü çarparsam altı eder. iki kere üç, altı. Kalanı görmek için ne işlem yapıyorum? Çıkarma. altıdan altı çıktı. sıfır. Evet, şimdi bunları yer, yerleştirelim terimlerini. Bölünen sayımız ne?
altı. Bölen sayımız ne? iki. Bölüm payımıza düşen sayımız ne? üç. Ve kalan sayımız ne? sıfır çocuklar. Şimdi diğer örneğimize geçiyoruz. Yine sekiz tane elmamız var diyelim. Bu sekiz elmayı dört kişiye paylaştırmak istiyorum. Acaba kaçar tane düşer her birimize? Bakın bu aslında arkadaşlarınızla aranızda yaptığınız paylaşımlara da çok benziyor. Kafanızda canlandırabilirsiniz. sekiz tane elmanızı dört arkadaşınıza paylaştıracaksınız. Nasıl düşünüyorduk? dört ile neyi çarparsam sekiz eder veya sekizin içinde dört kaç tane? Ritmik sayalım. dört, sekiz. Evet, bakın kaç tane? iki kere. Burada gizli bir çarpma işlemimiz var. iki kere dört, sekiz. Kalanı bulmak için çıkarma işlemi yapıyorum. sekizden sekiz çıktı. sıfır. Bölünen sayımız sekiz, bölen sayımız dört, bölümümüz iki ve kalanımız sıfır. dokuzu üçe bölüyoruz. Aynı şekilde düşünüyoruz. Ya ritmik sayıyoruz ya da kafamızda üç ile neyi çarparsam dokuz eder diye düşünüyoruz. Bu sayıya yaklaşmaya çalışıyoruz. Bakın üç ile üçü çarparsam dokuz eder. Burada gizli çarpmamız var. üç kere üç, dokuz. Kalanı bulmak için çıkarma yaptım. dokuzdan dokuz çıktı. sıfır. Şimdi öncelikle bir basamaklı sayılarla başladım ki bölmeyi yeni gören arkadaşlarımız için kolaylık olsun diye. Şimdi iki basamaklara bakıyorum. İki basamaklılarda bölme işlemi yaparken öncelikle onlar basamağındaki sayıya bakıyorum. bir. bir sayısının içinde dört sayısı var mı? Yok, değil mi? O yüzden ne yapıyorum? İkisine birden bakıyorum. on iki sayısının içinde dördü arıyorum. İsterseniz ritmik sayalım. dört, sekiz, on iki. on ikinin içinde dört kaç tane? üç tane. Veya şöyle de düşünebilirim. dört ile neyi çarparsam on iki eder? üçü. üç kere dört, on iki. Ve çıkarmaya normalde de olduğu gibi birler basamağından başlıyorum. ikiden iki çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. Şimdi burada bakalım tekrar. birin içinde, önce biliyorsunuz onlar basamağına bakıyorum. birin içinde beş var mı? Yok. O zaman ne yapıyorum? İkisine birden bakıyorum. on beşin içinde beş. beş, on, on beş. Beşer beşer grupluyorum bakın. beş, on, on beş. Demek ki on beşin içinde beş kaç kere? üç kere. Hemen gizli çarpmamızı yapıyoruz. üç kere beş, on beş. Çıkarmamızı yapıyoruz. beşten beş çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır.
Diğer işlemimize geçelim. Yine bakıyorum onlar basamağına. ikinin içinde dört var mı? Yok değil mi? Çünkü iki dörtten küçük bir sayı. O yüzden ne yapıyorum? iki basamağa birden bakıyorum. yirminin içinde dört kaç kere? Nasıl düşünelim? dört ile neyi çarparsam yirmi eder? beşi değil mi? dört kere beş yirmi. Şimdi ne yapıyorum? Kalanı bulmak için çıkarma işlemimi yapıyorum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır. Evet çocuklar, örneklerimize devam ediyoruz. Yine onlar basamağına baktım üç. üçün içinde altı var mı? üç altıdan küçük bir sayı olduğu için yok. iki basamağa birden baktım otuz iki. otuz ikinin içinde altı acaba kaç, kaç kere? İsterseniz ritmik sayalım, isterseniz de ne yapalım? Değer verelim. Şimdi bakın ne, neyle altıyı neyle çarparsak otuz iki veya otuza yakın bir sayı olur. Bakın üç verelim. üç kere altı on sekiz, yaklaşamadık. dört verelim. dört kere altı yirmi dört. Yine çok yaklaşamadık. beş verelim. beş kere altı otuz. Bayağı yaklaştık. altı verelim. altı kere altı otuz altı. Bakın buradaki sayıyı geçti. Elimde bölünen sayıyı geçtiği için buraya altı veremem. Demek ki ne veriyorum? beş veriyorum çocuklar. beş kere altı otuz. Bakın çarpımını yazıyorum. Hemen gelip buraya otuz iki yazmıyorum. Bu ikisinin çarpımını yazıyorum. beş kere altı otuz. ikiden sıfır çıktı iki, üçten üç çıktı sıfır. Bakın bu bir kalanlı bölme işlemi oldu. Kalanımız ne? iki. Demek ki otuz iki tane elmayı altı arkadaş paylaşmış. Her birine beşer elma düşmüş ve paylaştırdıktan sonra da ellerinde iki tane elma kalmış çocuklar. Şimdi yine bölme işlemimize devam edelim. Onlar basamağına baktım. dördün içinde beş olamaz çünkü dört beşten küçük bir sayı. Baktım kırk iki. kırk ikinin içinde beş kaç kere? İsterseniz ritmik sayın, isterseniz yine soralım. beş ile neyi çarparsam kırk iki ya da kırka yakın bir sayı olur. Bakın beş verelim. beş kere beş yirmi beş. Çok uzağım. yedi verelim. beş kere yedi otuz beş. Hala biraz uzağım. sekiz verelim. beş kere sekiz kırk. Çok yaklaştım. dokuz verelim. beş kere dokuz kırk beş. Bakın kırk ikiyi geçti. Demek ki dokuz olamaz. Burası nedir? sekiz. beş kere sekiz kırk. Kalanı bulmak için çıkarma işlemi yapıyorum. ikiden sıfır çıktı iki, dörtten dört çıktı sıfır. Bakın yine kalanlı bir bölme işlemimiz oldu.
Şimdi gelelim. Bakın bu farklı bir örnek. Buna dikkat edelim. Ne yapıyorduk? Öncelikle onlar basamağına bakıyorduk. Onlar basamağımız ne? beş. beşe eşit bir sayı. Yani beşin içinde beş kaç kere? Değil mi? beşi neyle çarparsam beş eder? bir ile. Bakın birler basamağındaki sayıya bakmıyorum. Neden bakmıyorum? Çünkü onlar basamağındaki sayının içinde beş var. bir kere beş, beş. Bunu görmüyorum çocuklar. Görmüyorum. Bununla hiç işlem yapmıyorum şu an. beşten beş çıktı. sıfır. Aa, bunu burada unutacak mıyız? Hayır. Bunu ne yapıyoruz? Aşağı. Hani çıkarma işleminde yapıyorduk ya, aşağı düşürüyoruz. Eğer altında bir sayı yoksa aşağı düşürüyorduk. altı. Peki bölme işlemimiz bitmedi. altının içinde beş var mı? Var değil mi? Ne yapıyorum? altıya yaklaşmak için ne verebilirim? bir. bir kere beş. beş. Bakın iki versek iki kere beş on olur ve altıyı geçer. O yüzden olmaz. bir veriyorum. bir kere beş beş. Tekrar burada bir çıkarma işlemi daha yapıyorum. altıdan beş çıktı. bir. Evet. Bakın bu iki kademeli bir bölme işlemi oldu. İlerleyen sınıflarda üç dört kademeli bile yapabilirsiniz. Ama mantığı hep aynı. Siz yeter ki bu zemindeki kolay bölme işlemini iyi anlayın. Sonrası çok kolay olacaktır sizin için. Burada bölüm, bölünen sayımız elli altı, bölenimiz beş, bölümümüz on bir ve kalanımız bir. Şimdi size farklı bir örnek göstereceğim. Dikkatlice izleyin. Bakın ne yapıyorum? Onlar basamağına bakıyorum. beş var. Evet, beşin içinde beş kaç kere? bir kere, değil mi? bir kere beş, beş. Onlar basamağından başladım. Birler basamağındaki sayıyı hiç karıştırmıyorum. beşten beş çıktı. sıfır. Peki bu sayıyı ne yapıyorduk? Aşağı düşürüyorduk. bir. E peki aşağı düşürdük ama indirdiğimiz sayının içinde beş var mı? Yok değil mi? E peki bunu indirdik. Bir şey de yapamıyoruz. O zaman şöyle bir kural çıkıyor karşımıza. Sayıyı indirdiğimiz halde indirdiğimiz halde bölen sayı, daha doğrusu bölen sayıdan küçükse bölüm kısmına Bir sıfır atarız. Evet, bakın çocuklar, bu kural çok önemli. Bunu çok iyi anlayın. Şimdi size bunun sebebini de anlatacağım. Neden buraya bir sıfır attığımızı anlatacağım. Şurada onlar basamağına bakarken ne diyoruz? beşin içinde beş kaç kere diyoruz. Aslında burada beş yok. Burada ne var? elli var değil mi? ellinin içinde beş kaç kere? Yani beş ile neyi çarparsam elli eder? on değil mi? beş kere on elli, kalan bir. Bakın. Ama bölme işleminde büyük sayının içinde bulmak zor olduğu için sırayla gitmeyi tercih ediyoruz. Ve beşin içinde beş bir kere, bir kere beş beş, biri indirdim. Ama indirdiğim sayının içinde bölen sayı yoksa veya indirdiğim sayı bölen sayıdan küçükse, bakın bir beşten küçüktür. Buraya ne yapıyorum? Bir tane sıfır atıyorum. İşlemimizin doğru mu yanlış mı olduğunu anlamak için de sağlama yapıyorduk değil mi? Hatırlıyor musunuz? Ne yapıyorduk? Bölenle bölümü çarpıyorduk. beş çarpı on eşittir beş kere on elli ve kalanı topluyorduk. elli artı bir eşittir elli bir. Bakın aynı sayıyı elde ettik. Demek ki bölme işlemimiz doğru. Evet, yine benzer bir örnekle devam edelim. Onlar basamağına baktım. altı, evet, altının içinde ne var? altı vardır. Kaç keredir? Bir kere. Ya da altı ile neyi çarparsam altı eder? biri. bir kere altı, altı. altıdan altı çıktı, sıfır. Ve bu sayıyı ne yapıyorduk? Aşağı düşürüyorduk. Peki indirdiğimiz sayı bölen sayıdan küçük mü büyük mü? Yani içinde var mı yok mu? Yok değil mi? üç altıdan küçük. O yüzden ne yapıyordum? İndirdiğim halde bölen sayıdan küçükse indirdiğim sayı veya içinde yoksa ne yapıyordum? Bölüm kısmına bir tane sıfır atıyordum. Sağlamasını yapacak olursak bakın altı kere on altmış, kalanı topluyoruz. altmış artı üç eşittir altmış üç. Bakın baştaki sayımızı bölen, bölünen sayımızı elde ettik çocuklar. Yine benzer bir örnek. Bu çok önemli bir kural. Çünkü buraya sıfır atıldığını unutuyor maalesef öğrencilerimiz. Bunu lütfen aklımıza iyi yazalım. Burası yıldızlı bölüm. Lütfen buna dikkat edelim. Yine yetmiş altıyı yediye bölerken ne yapıyorum? Onlar basamağına baktım. yedinin içinde yedi kaç kere? bir kere. yedi ile neyi çarparsam yedi eder? biri. bir kere yedi, yedi. Çıkarma işlemi yapıyorum. yediden yedi çıktı sıfır. Kalan sayıyı aşağı indirdim altı. Bakın indirdiğim sayı bölen sayıdan nedir? Küçük. altının içinde yedi yok çocuklar değil mi? Çünkü altı yediden küçük bir sayı. O yüzden indirdiğim halde Bu sayının içinde bölen sayı yoksa ne yapıyordum? Buraya bir tane sıfır atıp bırakıyordum. Sağlamamızı yapalım. Bakın yedi kere on yetmiş, altı da burada yetmiş altı. Evet çocuklar, devam edelim. Terimleri umarım iyice kafanıza yerleştirilmişsinizdir. Karpuz örneğini hiç aklınızdan çıkarmayın. Bölünen karpuzumuz var, bölen bıçağımız var. Bölüm hakkımıza düşen kısım bir dilim karpuz, kalanımız da kabuk. Bunu aklımıza yerleştirelim. Şimdi bölme işlemini tekrar yapıyoruz. Ne yapıyorduk? Önce onlar basamağına bakıyorduk. dördün içinde yedi yok. Çünkü dört yediden küçük bir sayı. O yüzden ne yapıyorum? iki basamağa birden bakıyorum. yedişer ritmik de sayabilirsiniz. Çarpım tablosunu iyi biliyorsak ne yaparız? yedi ile neyi çarparsam kırk iki yapar? altıyı. altı kere yedi kırk iki ve kalanı bulmak için çıkarma işlemi yapıyorum. ikiden iki çıktı sıfır, dörtten dört çıktı sıfır. Bölünen sayımız, karpuzumuz ne? kırk iki. Bölen bıçağımız ne? yedi. Bize düşen karpuz dilimine bölüm altı. Kalanımız ne? Kabuğumuz sıfır. Evet, sağlamamızı da nasıl yapıyoruz? Bölümle, bölenle bölümü çarpıyoruz. Kalanı topluyoruz. altı kere yedi kırk iki. Kalan sıfır olduğu için, etkisiz olduğu için toplamıyorum. Bakın baştaki sayıyı elde ettik. Demek ki doğru şekilde bölme işlemimizi yapmışız. Şu örneğimizi yapalım şimdi. Onlar basamağına baktım. iki, ikinin içinde beş yok. beşten küçük bir sayı. O yüzden iki basamağı birden bakıyorum. yirmi üçün içinde beş. Kaç kere isterseniz ritmik sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş diyemem. Çünkü bu sayıyı geçiyor. Bunu tekrar çekiyorum. Ne yaptı? dört kere. beş ile neyi çarparsam yirmi üçe yakın bir sayı elde etmiş olurum. dördü. dört kere beş, yirmi. Kalanı bulmak için çıkarma işlemi yapıyorum. Birler basamağından başlıyorum. üçten sıfır çıktı üç, ikiden iki çıktı sıfır. Evet, bölünen karpuzumuz ne? yirmi üç. Bölen bıçağımız ne? beş. Bölüm payımıza düşen dilim ne? dört. Ve kalanımız ne? üç. Bunun sağlamasını nasıl yapıyorduk? Bölenle bölümü çarpıyorum. beş çarpı dört. beş kere dört yirmi. Kalanı topluyorum. Kalanı toplamayı unutmayın lütfen. E, o elimizde kaldı çünkü. üç, yirmi üç daha yirmi üç. Bakın en baştaki sayımızı elde etmiş olduk.
Şimdi diğer işlemimize geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Önce onlar basamağındaki sayıya bakıyoruz. sekizin içinde iki var mı? Var değil mi çocuklar? Çünkü sekiz ikiden büyük bir sayı. iki, dört, altı, sekiz veya iki ile neyi çarparsam sekiz eder? dört. iki kere dört, sekiz. Bakın burada birler basamağıyla işim yok. Çünkü onlar basamağının içinde bölen sayımız var. sekizden sekiz çıktı, sıfır. Ve buradaki sayıyı ne yapıyorduk? Çıkarma işleminde olduğu gibi aşağı düşürüyorduk. İşlemimizi bırakmıyoruz. dördün içinde iki kaç kere veya iki ile neyi çarparsam dört eder. iki. iki kere iki, dört. Tekrar çıkarma işlemi yapıyorum. Hala kalan var mı bakmak için. dörtten dört çıktı, sıfır. Bakın kalanımız yok. Şimdi bölünen sayımız ne? seksen dört. Bölen sayımız iki. Bölümümüz kırk iki ve kalanımız sıfır. Ne yapıyorduk? Sağlamasını yaparken bölenle bölümü çarpıyorduk. kırk iki ile ikiyi çarpalım. iki kere iki dört. iki kere dört sekiz. Kalanımız var mı? Yok. O yüzden toplamıyorum. Bakın baştaki sayımızı tekrar elde ettik. Demek ki işlemimiz doğru. Devam ediyoruz. Yine bir örneğimizde. Onlar basamağına baktım yedi. yedinin içinde altı var mı? Var. Çünkü yedi altıdan büyük bir sayı. altı ile neyi çarparsam yediye yakın bir sayı elde etmiş olurum. bir. bir kere altı altı. Kalanı bulmak için çıkarma işlemi yapıyorum. yediden altı çıktı. bir. Bakın buradaki sayıyı ne yapıyorum? Aşağı indiriyorum. on dört. on dördün içinde altı kaç defa veya altı ile neyi çarparsam on dört eder? bir versem altı kere bir altı. on dörde çok uzağım. iki vereyim. iki kere altı on iki, yaklaştım. üç verelim. üç kere altı on sekiz çocuklar. Bakın bunu geçtiğimiz için üç olmaz. O yüzden ne veriyorum? iki. altı kere iki. Bakın çarparken sadece bu sayıyla çarpıyorum. Tamam mı? Kafanızı karıştırmayın. Çünkü bunu kullandık. bir kere altı altı dedik. Bunu kullandık. Burada sadece yeni sayımızı kullanıyorum. altı kere iki on iki. Yine kalanı bulmak için çıkarma işlemi yapıyorum. dörtten iki çıktı. iki. birden bir çıktı. sıfır. Bakın bu kalanlı bölme işlemi oldu. Bölünen sayımız yetmiş dört. Bölen sayımız, bıçağımız altı. Hakkımıza düşen bölümümüz on iki ve kalanımız iki.
Şimdi sağlamasını yapalım hep beraber. Bölümle böleni çarpıyoruz. on iki ile altıyı çarpalım. altı kere iki on iki, elde var bir. altı kere bir altı, bir de elde yedi. Kalanımız neydi? iki. yetmiş iki ile de ikiyi toplarsak bakın aynı sayıyı elde etmiş olacağız. iki, iki daha dört ve yediyi aşağı indirdiğimizde bakın en baştaki sayıyı elde etmiş olduk. Evet çocuklar, lütfen kanalımıza da abone olalım. İnşallah sık sık size böyle güzel videolar çekip göndereceğiz. Daha iyi öğrenebilmeniz için. Uzaktan eğitim sürecinde de bu videolara çokça ihtiyacınız olacak. Lütfen abone olalım. Hoşça kalın. Bunu daha bitirmemiştim. Bir kağıt.